Hocam Metin Bey'den bir soru var. Herkes birbirini vurmaya başladı. Herkes silahlanıyor. Üçüncü Dünya Savaşı mı geliyor?
Evet, şimdi aslında ben bu soruyu daha ilk videolarımda inceledim. Daha bunların lafı geçmiyorken inceledim. Ben akademik olarak silahlı çatışmaların dönüşümünü çalışıyorum. Şimdi böyle teknik bir şeyle başlayayım önce. O yüzden de ilk yaptığım videolar buydu. Yani bunu daha böyle her biri 20-25 dakikalık birkaç videoda inceledim. Ayrıntılı yanıtı isteyenler orada bulabilirler. Koyarız linklerini de. Tabii ilk videom olduğunu da söylüyorum. <laughs> Hani yapım mapım çok komik. Hani artık onlara takılmasınlar. İşte ilk deneme videosu gibi düşünebilirsin. Ama ayrıntılı bilgi orada. Önce onu söyleyeyim. Şimdi daha özet olarak bugün artık bir de üstünden 2 yıl, 2-2,5 yıl geçtikten sonra yanıt vermek gerekirse yanıtım değişmedi bu arada. Bunlar kısa hatta orta vadede böyle bir şey işaret bana göre etmiyor. Bunu söyleyeyim. Yani 3. Dünya Savaşı dediğimiz şey, yani Dünya Savaşı dediğimiz şey böyle çok dile kolay konuşuyoruz ama o öyle bir şey değil. Yani iki diğer Dünya Savaşı'nı bir düşünelim ne olduğunu. Bugünle karşılaştıralım. Yani çok basit bir mantıkla başlayalım önce. Şimdi bu iki Dünya Savaşı'nda da bir kere dünyada bir paylaşım sorunu vardı. Yani hem ekonomik hem jeopolitik bir paylaşım sorunu vardı. İlkinde çözülemedi, ikincisinde bu süreç devam etti diyeyim. Hatta bazı tarihçiler iki Dünya Savaşı'nı bir bütün olarak bile görürler. Yani tek Dünya Savaşı aslında vardı demeye bile getirirler. Ama sonuçta olay şuydu. Yani bir tane sistem vardı dünyada. Bir, bundan memnun olanlar, bu devam etsin diyenler. İki, bunu değiştirmek isteyenler. Biz buna işte statüko ve revizyon deriz. Yani bir vizyonu var zaten. O statükocular bunu korumak ister. Diğerleri de revizyon yapmak isterler. Ama bu diğer taraf bunu kabul etmediği için bunu çatışmayla çözmeye çalışırlar. Bu zaten savaştır işte, tamam mı? Bunu eğer dünyadaki büyük güçler gruplaşmış ve birbiriyle çatışarak yapıyorsa da bu dünya savaşıdır. Tamam mı? İlkinde neydi işte? Bir tarafta Britanya ile Fransa'nın oluşturduğu diyeyim, merkezinde olduğu bir blok vardı. Avrupa Ahengi diye bir sistem vardı. Karşısına Almanya büyük oranda çıktı. Sonra bir ara İtalya girdi. Avusturya, Macaristan, Osmanlı falan revizyonistler oldular. Birinci Dünya Savaşı dediğimiz savaş çıktı. İkincisinde de yine Britanya, Fransa diyeyim merkezindeydi. Daha karma bir sistemdi o. Milletler Cemiyeti diye bir sistem. Yine Almanya karşı çıktı, İtalya karşı çıktı, Japonya karşı çıktı. İkinci Dünya Savaşı dediğimiz bir savaş başladı. Şimdi bugün bir kere bir buna bakalım, tamam mı? Paylaşım durumu nedir? Gruplaşma var mıdır? Bir buna bakalım. Şimdi paylaşım sorunu artıyor, doğru. Dünyadaki pasta küçülüyor ve özellikle de sistemi elinde tutan başta ABD olmak üzere ülkelerin aldığı pay azalırken Yeni güçlerin pastadan aldığı pay artıyor. Bu doğru. Şimdi bunların biraz kesiştiği noktada çatışma imkanı var. Doğru. Yani bugüne kadar hep böyle gösterilmiş. Bir yükselen güç var. Bir de düşen güç diyeyim. Eskiden yüksekken düşen var. Bunların genelde kesişme noktalarında çatışma oluyor. Onunla ilgili teoriler değişiyor. Kimi diyor ki işte yükselenle düşen çakışır. İkisi de olmaz. Modelski bunu der. Üçüncü bir güç yükselir der. Kimisi başka türlü anlatır ama sonuçta bir taraf eskinin büyük gücü düşüp de yeni yükselen gücün birbirine denk geldikleri noktada hepsi bir çatışma öngörmüş bugüne kadar. Bir kere bu doğru. Hani biz savaşçı konuştuğumuz için şimdi bir onu söyleyeyim. Yani evet, bu yaklaştıkça çatışma ihtimali artıyor. Daha orada mıyız? Değiliz. Yani evet, mesela Trump koruma paketleri açıkladı. Çin'in payını küçültmeye çalışıyor. Çin ona karşı hamleler yapıyor. Doğuda bir güç yükseliyor. Rusya ile Çin işbirliği içinde bir yandan Hindistan çok yeni bir güç olarak ortaya çıkmaya başladı ve bunların hiçbiri batıda değil, dikkat edersen. Doğudan hep yükseliyor yeni güçler. İşte Vietnam'ı, Nijerya'sı, hatta Afrika'dan falan bir sürü güç yükseliyor. Zaten hali hazırda yükselen güçler olarak sayılan ülkeler var. Türkiye'si, Endonezya'sı, Meksika'sı vesairesi. Arjantin'i, Brezilya'sı. Şimdi bir de bunların olduğu bir dünya. Dolayısıyla evet, bir güç geçişi söz konusu. Ama bunun çatışma yaratacak kadar kaynakların sıkıştığı ve birbirlerine gelecekleri bir duruma henüz gelmediler. Yani Çin'in rezervlerindeki paranın çoğu hala dolar olarak tutuluyor. Amerikan şirketlerinin inanılmaz yatırımı var Çin'de. Çinliler Amerika'da yatırımları var. Dünya jeopolitiği birbirine çok sıkı bağlı hala. Dolayısıyla bunlarda bir sıkışma savaş düzeyinde değil henüz. Birbirleriyle vekilleri üzerinden savaş yapmaları söz konusu mu? Tabii ki söz konusu. Ama o zaten Amerika ile Sovyetler arasında da vardı. Yani eğer vekiller üzerinden mücadeleyse olay, o önceden de vardı. Yani o zaman yeni bir şey yok. Amerika ile Sovyetler de aynı şeyi yaptılar. Dolayısıyla yani Dünya Savaşı dediğimizde dediğim gibi o büyük güçlerin sistemi kontrol etmek için çatışmasından bahsediyoruz. Birincisi bu. İkincisi de yükselen gücün askeri olarak da mevcut hegemonyaya meydan okuyacak düzeye gelmesi gerekiyor. Şimdi mesela Almanya gelmişti o dönemde. Şimdi Çin daha oralarda değil. Rusya ile birleştirdiğinde de oralarda değil. Yani bir gruplaşma olsa bile daha öyle bir şey yok. Evet, silahlanıyorlar ediyorlar ama yani bunun bir dünya savaşına dönüşmesi için, yani her şey oraya doğru giderse diye konuşuyorum. Çok zaman var. Yani çok derken 30-40 yılda bence zaman var oralara gelmesi için. Dolayısıyla ben buradan da görmüyorum. Şunu da ekleyeyim. Bugün biz 45'ten beri nükleer silahların olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Yani bu savaş tırmandığında nereye gidecek? Çünkü daha önce işte yine başka video, onu da koyarız. Karşılıklı kesin mahvoluşu anlatmıştım ben. Yani ikinci vuruş kapasitesi olan ve her birinin elinde binlerce nükleer silah olan iki taraf birbirine girdiğinde Öyle bir savaşın kazananı da olmuyor. Şimdi böyle bir savaş yapılabilir mi yani? Tamam mı? Şimdi bu işin birinci kısmı. Dolayısıyla ben şöyle bir şey öngörüyorum. Savaş çıkmaz diyemiyorum. Bu arada o ilk 3 videom tamamen bu soruyu soruyor. Ve yanıtım da şu: çıkabilir. Yani bu gelişmeler, orada şunu soruyordum. Yani günümüzün silah teknolojisi birinci videoda savaşı önler mi? Konuştum konuştum ve vardım sonuç hayır, önleyemez. Savaşabilirler. Ekonomik işbirliğinin çok artmış olması, ekonomilerin bu kadar iç içe geçmiş olması önleyebilir mi? İkinci videonun konusu. Yine önleyemez. Çünkü şeyle karşılaştırdım. Birinci Dünya Savaşı öncesinde de bu kadar büyük güçler iç içe ekonomileri savaşmışlar. 3. Nükleer silahlar önler mi? Yine hayır dedim. Çünkü nükleer silah var diye çatışma doğrudan nükleer silahla başlamak zorunda değil. Ve nükleer silahları ve diğer silahları da başka bir teknolojiyi kullanarak aslında biz kullanıyoruz bugün. O da uydu teknolojisi. Dolayısıyla ben şöyle bir senaryo öngörmüştüm. Diyelim bir savaş çıksa demiştim. Bu arada çıktığı yeri de benim senaryomda İran'dan başlatmıştım. O da ilginç oldu. İran bir ara düşündüm de ne oluyor falan diye. İran'da başlamıştı. Çin'in enerji hatlarını kesmek için oraya yapılan bir saldırıyla öyle bir senaryo başlatmıştım. Ve senaryomda şuraya gitmişti. Önce konvansiyonel savaş, geleneksel top tüfek. Ondan sonra uzayda ve siberde bir savaş. Ondan sonra nükleer savaş. Çünkü yani bunlar kodlarla gidiyor bu nükleerler. Yani o bir füzeye oturtuluyor. O füzeye uydudan koordinatı verip yapmazsan onu yollayamazsın sen yani. Tamam mı? Ya da gidip eski aynen Hiroşima'ya atıldığı gibi bir tane uçağa bombayı koyman lazım. Onu atacaksın. O uçağı oraya sokacaksın da o stealth teknolojileriyle falan filan. Yani olacak işler değil bunlar. Dolayısıyla uzayda ve siberde de bir savaş yürüyecek. Kodunu kırmaya çalışacaklar falan. Dolayısıyla bu savaş tırmanıyor. Yani nükleere gelmeden de hesaplaşma yapılabiliyor yani dünyada. O yüzden benim o 3 videoda vardığım sonuç elimizdeki mevcut altyapının bir savaşı engellemeyeceği. Ama bu böyle bir gerçekliğin olması, yani dünyada bir 3. Dünya Savaşı ihtimalinin durduğu gerçeği, onun şu anki gelişmelerin artık savaş geliyor, herkes hazır, savaşıyor muyuz, savaşa mı gidiyoruz? Böyle bir yerde de değiliz yani. Bu ve önlenebilir, çok daha önlenebilecek, çok daha yönetilebilir bir noktadayız. Dünya bundan daha kötü hale geldiği dönemler oldu çünkü. Daha yani Soğuk Savaş döneminde işte Küba füzeler krizinde bayağı nükleer savaş çıkıyordu 62'de, 1962'de. Yani böyle bir yerde değiliz biz şu anda ve dediğim gibi bir düzen oluşturulabilir ve bu düzende de aslında oluşturulup oluşturulmayacağını asıl belirleyecek şey Amerika'nın tavrı olacak. Ve buradaki güç geçişi de Amerika'nın kendi içindeki sorundan da kaynaklanabilir. Yani belki de bambaşka bir dünya, bambaşka bir süreçle kurulacak. İki ülkenin savaşması ya da iki bloğun savaşmasıyla değil, tam tersi belki Amerika bir çözülme yaşayacak ya da bir dönüşüm yaşayacak ve artık yeni Amerika ya da Amerikalar sisteme entegre olacak. Bilmiyoruz yani. O yüzden hani bu tarz heyecanlı yorumlara ben şu an gerek olmadığını ve bunun gereksiz yere devletlerin güvenlik harcamalarının artışına, Yani bizim vergilerimizin gitmesine. İki, devletlerin bu güvenlik söylemini öne çıkarıp ülkedeki hakları aşındırmasına yardımcı olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi bir de böyle bir yanı var. Onunla ilgili de bir videoyu önereceğim. İyi ki de bir sürü video yapmışız. Onu biz terörizm üzerinden konuşmuştuk. Terörizmin stratejisi diye. Ama aslında orada savaşların dönüşümünü bayağı bir anlatmıştım. Şimdi savaşların önce mesela oturma odasına girmesi diyeyim. Haberlerde böyle Arda'nın terimiydi galiba. Oturma odası savaşı. Böyle nasıl diyeyim, magazinin haberlerin önünde anlatılan bir şey. Yani sen öyle dinlediğin bir şeyi ciddiye alıp onun bir parçası olamıyorsun. Ona dur diyemiyorsun. Kamuoylarını uyuşturan bir şey. Hani orada hatta bizdeki şey filminden örnek vermiştim. Nefes filminden. Meşhur bir sahnesi var yani, sen öldün, sen uyumazsan ölürsün falan. Onun devamında aslında devam ediyor o sahne. İzleyenler bilir. Şey diyor, ölünce diyor ne olur diyor. Yani sen diyor herkes senin arkandan mı ağlar sanıyorsun demeye getiriyor. Diyor 45 saniye görülürsün haberde diyor. Bu öldü, herkes selamını verdi. Bu kadar diyor. Yaptığın hizmetin karşılığı da bu olur diyor. Şimdi aslında aynı şeyi söylüyor adam yani. Sen gidiyorsun orada savaşıyorsun ediyorsun aslında. Ama orada magazin haberlerinin öncesindeki bir habere dönüyorsun günün sonunda. Şimdi bu oturma odası savaşı. Sonra bu ne oldu mesela? Körfez Savaşı ile beraber savaşın seyirleşmesi diyorlar buna. Savaşı şey gibi izliyorsun. Ya orada füzeler atıyor falan. Chomsky'nin onunla ilgili güzel bir şey var. Diyor ki orada diyor yüz binlerce insanın üstüne diyor bombaların yağmasını evimizde sıcak kahvelerimizi yudumlarken havai fişek gösterileri gibi izlemiştik diyor. Doğru. Yani böyle izledi herkes. Hala da öyle izliyoruz. İşte şimdi sosyal medyada iyice başka bir boyuta vardı. Bir de üstüne oyunlar geldi. İşte savaş oyunları ben de çok oynadım. Ya orada şey gibi insan öldürüyorsun. Sen onun bir parçası oluyorsun falan. Dolayısıyla insanlar bunu oyun gibi görüyor artık. O yüzden de bu kadar kolay kullanıyor. Sanki savaş çıkacak işte biz oyunumuzu oynayacağız. Ölen ölecek, kalan kalacak. Sonra hayatımıza devam edeceğiz. Ya öyle bir şey değil bu yani. Dünya savaşı dediğimiz şey öyle bir şey değil. O yüzden bu kadar kolay da kullanmamak, bu kadar kolay heyecanlanmamak gerektiğini düşünüyorum. Tabii şey sorumluluğuyla yapılmıyorsa, ya bakın böyle bir şey geliyor, kamuoyu oluşturup bunu durdurmalıyız halklar olarak demiyorsa. Ama benim gördüğüm bu soruyu seven, soranların çoğu bu senaryoyu da böyle heyecanlanıyorlar bu senaryoya yani böyle bir savaş oyunu gibi hissediyorlar. O yüzden buna da değinmek istedim yani yeri gelmişken. Ve son olarak şundan da bahsedeyim, öyle bitireyim. Şimdi zaten bazı görüşlerde şunu söylüyor. Ya zaten şu an biz bir dünya savaşının içindeyiz. Hani savaşlar sürüyor. Bunlar zaten aslında bir mücadelenin uzantıları diyor. Şimdi bunun iki sebebi var. Birincisi bunun benzerini biz Soğuk Savaş'ta yaşadık. Amerika, Sovyetler Birliği bunların etki alanındaki ülkelerin üzerinden vekil savaşlar yürüdü. Yaklaşık 40 yani 50 yılın 25'i böyle yürüdü diyeyim. İki taraf da birbirinin etki alanını önlemeye çalıştı. Önlemeye çalıştıkları yerde ikisini de destekledikleri vardı. Bunlar çatışıyordu falan filan.
Şimdi hatta bazı Amerikalı yorumcular bunu 3. Dünya Savaşı olarak sayar. Soğuk Savaşı sayar. Yani bugünü falan değil. Şimdi birincisi o bir dünya savaşı değildi. O bir vekalet savaşıydı. Dediğim gibi dünya savaşında doğrudan etki alanına yönelik bir mücadele olur. Yoksa o zaman politikaya dair her şey dünya savaşı, uluslararası politikaya dair. Zaten savaş dediğiniz şey politikanın başka araçlarla yürütülmesidir. Yani politik amacınızı ele geçiremediğiniz zaman o bilek güreşin artık tekme yumruğa dönmesidir yani. Dolayısıyla zaten her şey bir politik mücadele ve onun içine arada şiddet karışıyor ve burada bir düzenlilik arz ediyor diye bunu hemen dünya savaşı ilan edemeyiz. Öyle bir dünya yok yani. Bizim dünya savaşı ilan etmemiz için en basitinden bugün yürüyen bütün vekalet savaşlarında Çin ve Rusya'nın bilinçli olarak bir taraf olması ve sonuna kadar desteklemesi kaynaklarıyla Amerika ve Batı'nın bir taraf olması, bu taraflar değişebilir de şu anki şey üzerinden söylüyorum, olması ve bunların mücadeleye devam etmesi gerekiyor. Ve şimdi bu açılardan baktığımızda bunların hiçbirini ben görmüyorum. Dolayısıyla böyle bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Ve dediğim gibi bunun politik işlevlerinin de olduğu için bu kavramların dikkatli kullanılması gerektiğini de ben düşünüyorum. İleride böyle bir risk var mı? Var. Pasta küçülüyor, rekabet büyüyor, silahlanma teknolojileri ilerliyor, güçler denkleşiyor. Dolayısıyla evet, belki 25, 30, 35 yıl sonrası için bir hazırlık için soruluyorsa herkes bu ihtimalden ötürü silahlanıyor. Doğrudur. Ve silahlanma da yani hani şeyin Pushkin gibi bir sahnede silah görülüyorsa o patlar hikayesi gibi güvenlik ikilemi diyoruz biz buna. Herkes birbirini tetikleyerek bu işi buraya götürebilir mi? Götürebiliyor. Buna da işte Thukydides'in tuzağı deniyor. Thucydides trap deniyor falan. Yani bu bir tuzak gibi de görülüyor. Böyle bir tuzağa düşüyorsun girdap gibi ve en sonunda kendini savaşta buluyorsun falan. Böyle riskler var mı? Var. Daha önce bu risklerden ötürü savaş çıkmış mı? Çıkmış. Dolayısıyla bu riskleri de şey yapmıyorum, reddetmiyorum. Hani böyle bir ütopik bir hadi el ele tutuşalım falan böyle bir şeyim yok yani. Hatta dediğim gibi benim ilk videolarım bu ihtimali yanlışlamak üzerine. Bakın yani savaş ihtimali var, herkes kendine gelsin diyorum zaten. Ama bu olanlar bölgesel mücadelelerin, jeopolitik rekabetin bölgesel uzantıları. Daha bir dünya savaşı, küresel paylaşım mücadelesi falan buralarda değiliz şu anda. Böyle söyleyebilirim.
Ben de videoyu bitirirken yurtta sulh, cihanda sulh dileklerimle <laughs> bitirmek isterim hocam.
Evet, yurtta su, cihanda sulh. Aynen.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.